Seyirciler, gelin isterseniz sizi Çin'e götürelim, Pekin'e götürelim. Emre Demir bizi bekliyor. Biliyorsunuz bütün bu korona belası dünyaya Çin'den, Wuhan şehrinden çıktı. Bir pazardan çıktı ve dünyanın başına bela oldu. Gelin görün ki Çin e, aldığı ve uyguladığı karantina tedbirleriyle, sert tedbirlerle bu meseleyi çözmüşe benziyor. Hatta öyle ki geçtiğimiz hafta Çin'de en büyük tehlikenin Avrupa'dan gelenler olduğu yönünde çeşitli haberler çıktığını gördüm. Hemen isterseniz Emre'ye soralım. Emre, bir karantina var mı? Okullar açık mı? Restoranlar açık mı Çin'de?
Pekin'den selamlar Cüneyt Özdemir. Çin salgının ilk evresini üç ay gibi bir sürede atlattıktan sonra bahar sonu ve yaz başlarında farklı noktalarda vaka kümeleriyle karşılaştı Çin'in çeşitli noktalarında. Acaba ikinci bir dalga mı geliyor denirken bu kümelerin yayılma yollarının da kesildiğini gördük ve Çin aslında çok ciddi bir ikinci dalga yaşamadan bugüne ulaştı. Halen tek tük vakalar çıkıyor. En son Çin'in kuzeydoğusundaki Tianjin şehrinde dört yeni vaka bildirilmişti. Ancak şu an tabii ülkenin sağlık kapasitesi ve test imkanları salgının ilk günlerine göre bir hayli ilerlemiş durumda. Nerede bir vaka görülürse orada çok kapsamlı bir test çalışmasının başlatıldığını görüyoruz. Mesela geçtiğimiz ay Qingdao şehrinde, bir liman şehri, yeni vakalar tespit edilmesi üzerine bir hafta içerisinde dokuz milyon nüfusu test ettiler. Bu test kapasitesini, test imkanını yoğun bir şekilde kullanıyorlar yeni vakaların görüldüğü yerlerde. Tabii dışarıdan gelen vakalar üzerinde duruluyor. Dış uçuşları kabul eden o şehirlerde karantina otelleri zaten salgının en başından beri açılmıştı, kurulmuştu bu oteller. Bunları kullanıyorlar. Bunun detaylarından biraz bahsedebilirim. Geçerli bir oturma iznine sahip olan yabancıların Çin'e dönüşlerine izin verilmişti. E, sadece uçuşlarından önce bir negatif koronavirüs testi edinmek durumundalar. Daha sonra Çin'e vardıklarında e, havalimanında bir kez daha test ediliyorlar. E, bu testin ardından kalacakları karantina, karantina oteline yerleştiriliyorlar. on dört gün boyunca e, burada kalınıyor. Günlük ısı ölçümleri yapılıyor. Otel masrafları e, kişinin kendisi tarafından karşılanıyor. on dört günün sonunda bir test daha yapılıyor ve bu testin de negatif çıkması durumunda insanlar yaşadıkları şehirlere, işlerine dönüyorlar. Burada da aslında on dört günlük karantinadan sonra tavsiye niteliğinde ekstra bir hafta daha ev karantinası tavsiye ediliyor. Tabii bu titizliğin arkasında ekonomiyi yeniden aksatmama çabası olduğunu söyleyebiliriz. Zira Çin ekonomisi bu yıl ilk çeyrekte yüzde altı virgül sekizlik tarihi bir daralma yaşamıştı. Daha sonra e, toparlanmaya başladığını gördük. Üçüncü çeyrekte yüzde dört virgül dokuzluk bir büyüme vardı. Bu yılın tamamı için iki bin yirmi yılı içinde e, uzmanlar, analistler Çin için, Çin ekonomisi için yüzde ikilik bir büyüme beklentisi ifade ediyorlar ki bu gerçekleşirse G yirmi ülkeleri içerisinde bu yıl pozitif büyüme kaydeden tek ülkenin de Çin olacağı belirtiliyor. Hayat normalleşiyor. Ekim ayı başında bir ulusal tatil vardı. Altın hafta olarak adlandırılan bir turizm sezonu, rekor düzeyde seyahatler yapıldığı açıklandı. Hatta medyada bu tatil bir intikam tatili olarak da adlandırıldı. Geçtiğimiz bahar bayramında, Çin yeni yılında insanlar ailelerini görememişlerdi, seyahat edememişlerdi. Biraz memleketlerine döndü insanlar aslında. E, seyahat açısından hareketli bir e, süreçti. Kasım ayında da yine önemli bir alışveriş festivali vardı. Yalnızlar Günü alışveriş etkinliği ki dünyanın en büyük online alışveriş festivali olduğunu söyleyelim. Yüz binlerce marka ve tüccar katılıyor bu festivale. Çin'in Alibaba şirketinin başlattığı bir etkinlik, tabiri caizse bu da ekonomiye yapılan bir koronavirüs aşısı olduğu belirtiliyor ki ölçeğini belki şöyle tarif edebiliriz. E, bu yılki Yalnızlar Günü alışveriş kampanyasına e, bu kampanya sırasında Çin'in önde gelen çevrim içi alışveriş platformu Alibaba bir Kasım'dan on bir Kasım'a kadar yetmiş beş milyar dolar değerinde ürün sattı ve yirmi beş bin marka ve beş milyon online mağazanın bu etkinliğe dahil olduğu açıklandı.
Emre, koronanın çıktığı Wuhan'dı. Wuhan şehrindeki hava ne? İnsanlar normal hayatına devam ediyor mu? Mesela maske takmak mecburiyet mi bütün Çin'de şu anda?
Wuhan'da tabii ilk vakaların Kasım ayında, Aralık ayında tespit edildiği verisi var. Medyaya farklı tarihlerde yansıyor. Ee, ama otuz bir Aralık tarihi belki referans alınabilir. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'ne e, sebebi bilinmeyen yeni, e, yeni tip bir virüsten kaynaklanan, daha doğrusu zatürre vakalarının Dünya Sağlık Örgütü'ne ilk bildiriminin yapıldığı gün otuz bir Aralık. E, ama e, şu günlerde Wuhan adına salgının, salgın için bir yılın geride kaldığını söyleyebiliriz. yirmi üç Ocak aslında yine Wuhan için bir dönüm noktasıydı. yirmi üç Ocak'tan itibaren yetmiş altı gün boyunca tecrit altında kalmıştı Wuhan şehri. Kabin hastaneleri, saha hastaneleri yapıldı. Çin'in farklı noktalarından sağlık personelleri bu şehre, bu eyalete gönderildi. Bugün gelinen noktada da aslında Çin'in genelinden farklı bir durumda değil Wuhan şehri. Günlük yaşam sürüyor. Destek için giden sağlık ekipleri çoktan şehirden ayrılmış durumdalar. Herhangi bir seyahat kısıtlaması da bulunmuyor Wuhan şehri için. Geçtiğimiz günlerde bazı festivallere de ev sahipliği yapmıştı şehir. Hatta yaz aylarında Wuhan'dan dünyaya yansıyan bir havuz partisi görüntüsü de dünya medyasının dikkatini çekmişti. Tabii her hafta bu tip havuz partileri yapıldığını söyleyemeyiz. Fakat insanlar bir şekilde normal faaliyetlerine dönüyorlar, işlerine güçlerine devam ediyorlar. Ekim ayında az önce bahsettiğim ulusal tatil sırasında özelde bir etkinlik düzenlediler. Salgının başında Wuhan'a gelen, yardım için, destek için gelen sağlık personeline teşekkür etmek için onları tekrar aileleriyle birlikte bu kez Wuhan'da ağırladılar. Bu görüntüler, haberler medyaya yansımıştı. Ve yine Wuhan'daki tüm müzelerin, turistik tesislerinde ücretsiz olarak kapılarını hem Wuhan sakinlerine hem de Çin'in diğer noktalarından gelen ziyaretçilere açtığını söyleyelim. Maske konusunda da açık havada, parklarda açıkçası takan takıyor, takmayan takmıyor. Biraz insanların keyfine kalmış durumda ama toplu taşıma araçlarında, trenlerde, metrolarda, otobüslerde dikkat ediliyor. Görevli personel mutlaka maske takılması hususunda uyarıyor. Bu anlamda halen bir tetikte olunduğunu da söyleyebiliriz. Çin'de genel durum bu şekilde Cüneyt Özdemir.
Emre, çok çok teşekkür ederim. Sevgili